Herkese merhaba değerli dostlar, değerli ürün tedarik ettiğimiz müşterilerimiz ve aile bireylerimiz. Aile bireyi diyorum çünkü her müşterim gerçekten aileden birisi gibi oluyor. Çünkü özel günlere çalıştığımız için sürekli şu ürün var mı, bu ürün var mı, şu ürünü ne yapabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz. Sonuçta 500 kişilik bir organizasyona iş yaptığınız için <laughs> kolay olmuyor. Beraber ürün tedarik ettiği firmalarda görüşünce bu firmada biz oluyoruz. Doğal olarak çok çok görüşürüz. Şimdi karşımızda gerçekten gönüllerin kahramanı olan shot mum var. Kristal shot mum. Şöyle hemen yanına bir tane etiketlisinden koyayım. Ürünün duruşuna bakar mısınız? Gerçekten çok zirve bir ürün. Ben çok beğeniyorum kendisini. Gold rengi ayrıyetten bir zirve. Şimdi ürünümüzden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Ürünümüz yaklaşık 12 santim boyunda, şu şekilde göstereyim sizlere. Parmağımın arasında kalan kısım 12 santim boyunda. Şu aradaki kısımda 4.5 santim boyunda. Şu şekilde şöyle ürünün kapağı gold. Alt taraftan vidayla sıkıştırılıyor. Yani sizler bunu çözebiliyorsunuz elinizde. Kargolama esnasında da örnek veriyorum, demonte olarak da müşterilerinize gönderebilirsiniz. Beyaz renk, yani mumun rengini değiştirmek sizlere kalmış. Shot mum videomuzu izleyebilirsiniz. Shot mumla ilgili detayları da orada bildirdik. Kısaca buradan da geçeyim. Shot mumumuzun boyu, shot mum denmesinin sebebi yani shot'tan geliyor. Shot'ı da bilirsiniz. Küçük bardaklara shot deniliyor. Tek içimlik, yani kahvelerin yanına koyulan. Bir tane sağ olsun girişimci bir arkadaş, girişimci bir abimiz içine mum koyuyor. Üstüne tutup şöyle bir kristal kapak yerleştiriyor. Şu şekilde gerçekten özel günlerin vazgeçilmezi olan bir ürünü ortaya çıkartıyor. Kendisi altı boy, yani shot'ın kendisini söylüyorum. Onu da size hemen kısaca göstereyim. Şöyle diğer videomuzda da göreceksiniz zaten. İzleyebilirsiniz. Kendisini shot boyu şöyle de kullanabilirsiniz. Şu şekilde kutuyu kapatamadım. Şöyle. Ürünü şu şekilde de kullanabilirsiniz. Dışına bir kurdele veyahut da herhangi bir şeyle de sade olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle shot kristalimiz olarak da kullanabilirsiniz. Bugün sizlere Gold Shot kristali tanıttık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.